Merhaba, Engelsiz Filmler Festivali Evde Canlandırma Filmi videosuna hoş geldiniz. Malzemelerini hazırlayıp çekim için bugünü bekleyen varsa teşekkürler. Eğer malzemeleri bilmeyen varsa Evde Canlandırma hazırlık videosunu seyredebilir. Canlandırma ne demek? Resimlerin hareket ediyormuş gibi görünmesi demek. Peki nasıl yapıyoruz? Resimleri her kıpırdattığımızda bir fotoğraf çekiyoruz. Bir fotoğraf çekiyoruz. Resimlere hızlıca ard arda baktığımızda resimlerin canlandığını hissediyoruz. Buna canlandırma ya da animasyon deniyor. Evde canlandırma filmi yaparken istediğiniz hayali kurmakta, yaratıcılığınızı kullanmakta özgürsünüz. Hayalimde toprağa atılan bir tohumun büyümesini canlandırdım. İsterseniz siz de bunu hayal edebilirsiniz ya da aklınıza gelen bambaşka bir şey yapabilirsiniz. Önce filmde kullanmak istediğimiz her şeyin tasarımını yapıyoruz. Hamurdan yapacağım bütün tasarımları bu kağıdın üstünde biriktireceğim. Ben beyaz, pofidik bir bulut yapacağım. Siz bulutunuzu istediğiniz şekilde ya da renkte yapabilirsiniz. Yağmur damlalarını rengarenk yapmaya karar verdim. Her renk için minik bir topçuk ve bir damla şekline ihtiyacım var. Şimdi sıra çiçek tasarımında. Kıpkırmızı bir sürü yaprağı olan bir çiçek hayal ettim. Aynı gül gibi. Çiçeğin taç yapraklarını büyükten küçüğe doğru sıralıyorum. Kırmızı ve sarı hamuru karıştırarak bir tohum yapacağım. Güneşi ve ışıkları sapsarı hayal ediyorum. Siz istediğiniz renk bir güneş düşünebilirsiniz. Şimdi bitkinin gövdesi için sadece biraz yeşil hamur hazırlayacağım. Mavi ve sarıyı karıştırıyorum. Bitki tasarımı çekim esnasında oluşacak. Bütün tasarım malzemelerimi hazırladım. Filmimde kullanacağım bulutum, rengarenk yağmur damlaları, taç yaprakları, tohumum, güneşim ve güneş ışıklarım ve gövdem için oluşturduğum hamur. Kameramı sabit bir şekilde çekim yapabilmesi için kitapları üst üste koyarak bir çekim ortamı hazırladım. Önemli olan fon kağıdı ve kameramın sabit bir şekilde durabilmesi. Hiç kıpırdatmamamız gerekiyor. Sizin eğer aklınıza başka bir yöntem geliyorsa deneyin.
Stop motion programını açtığımızda artı işaretine basarak filmimizi yapmaya başlayabiliriz. Bu kırmızı düğmeye bastığımızda fotoğraf çeker. Şimdi mavi gökyüzünün altına gerçek bir toprakla yeryüzü tasarımı yaptım. Eğer kulaklığınız varsa ses açma düğmesinden fotoğraf çekebilirsiniz. Önce boş bir kare çekelim. Şimdi elimi ve tohumu her hareket ettirdiğimde bir kare çekiyorum. Bir kare çekiyorum, kıpırdatıyorum. Bir kare çekiyorum, kıpırdatıyorum. Bir kare çekiyorum, kıpırdatıyorum. Böyle devam ediyor. Tohum toprağa düştü. Yeşermesi için şimdi yağmur yağsın. Biraz toprak su istermiş gibi kıpırdasın. Şimdi bulutu her kenara ittiğimde bir kare çekiyorum ve bulutu hareket ettiriyorum. Bulut tam tohumun üstüne geldi ve durdu. Tam burada yağmur yağacak. Bulut damlalarını düşürmeden önce biraz kıpırdasın. Sanki hmm, bakayım doğru yerde miyim diyor içinden. Renkli damlalar düşerken önce pıtır pıtır minik damlacıklar olsun. Düşerken biraz büyüyüp esnesin. Her damlayı sırayla toprağa doğru kare kare ilerletiyorum ve fotoğraflıyorum. Her damlayı sırayla hareket ettiriyorum. Toprağa düşen damlaları küçük hamur parçacıklarıyla değiştirerek erime animasyonu yapıyorum. Ve kaldırıp toprak emmiş gibi gösteriyorum. Yağmur bitti. Şimdi bulut evine dönecek. Bir taraftan suya kavuşan toprak mutlu oluyor ve birazcık kıpırdanıyor. Bulut geldiği yönden geri çıkıyor. Şimdi gövde için hazırladığım hamuru bitkinin filizlenme animasyonu için kullanacağım. Bitkiyi büyütmek için her karede biraz daha hamur ekleyerek fotoğraflayacağım. Böyle minik bir filizcikle başlasın ve yavaşça büyüsün. Büyütmek için her seferinde birazcık daha hamur ekliyorum. Yana doğru kıvrılıyor. Belki bir yaprak çıkarıyor.
Şimdi güneş gelirse bence bu bitki çiçek açar. Bulut soldan gelmişti. Güneş dönerek sağdan gelsin. Aynı bulut gibi güneş tohuma özel ilgi göstermek için tam üstünde dursun. Ve ışıklarını bu bitki için saçmaya başlasın. Şimdi güneşin parlama efektini yapacağız. Sanki güneş bitkiye senin için geldim ve ışıklarımı senin için parlatıyorum dermiş gibi bir his olsun. Şimdi parlama efektini nasıl yapalım? Küçük güneş ışınlarıyla büyük güneş ışınlarını yer değiştirip fotoğraflayalım ve bunu birkaç kez tekrarlayalım. Çiçeğin açması için güneş bir dans hareketi daha yapsın. Işınlarını parlatsın. Onu da e, ışınları uzaklaştırıp yakınlaştırarak yapalım. Güneş yuvarlanarak sahneden çıksın. Şimdi bitkinin tek yapması gereken çiçek açmak. Küçük taç yapraklarından başlayıp büyük yaprakları ekleyerek çiçeğin açma animasyonunu tamamlıyorum. Çiçek bitti. Şimdi üstüne minik tohumlarını da serpiştireyim. Böyle tatlı olur. Canlandırma filmim bitti. Stop motion programında play tuşuna basarak filmimi seyredebilirim. Gayet güzel olmuş. Şimdi filmi telefonuma kaydedeceğim. Select yani seç tuşuna basarak yaptığım filmi seçiyorum. İçinde ok olan kutuya basıp Export Movie'ye basıyorum. Ve yine içinde ok olan kutuya basıp filmi telefonuma kaydediyorum. Filmlerinizi bitirdiğinizde Evde Canlandırma ve E F F iki bin yirmi hashtagleriyle Engelsiz Festival ve Işığın Çocuklarını etiketleyerek bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer Instagram'dan paylaşmayı bilmiyorsanız ya da hesabınız yoksa büyüklerinizden yani yapımcılarınızdan yardım isteyin.